Yeni bir tarifle herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bu tel tel ayrılan kaşarlı böreği yapıyoruz. Ve yoğurma kabıma bir su bardağı su, bir su bardağı süt, üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuzu alıp şöyle bir karıştırıyorum. Üzerine toplamda altı su bardağı un kullandım. Bu sizin ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Yoğururken aşama aşama gösterdiğim için zaten siz de kıvamını anlarsınız. Büyük bir oynama olmaz diye düşünüyorum unun kalitesinden. Ama çok da merak ederseniz unun markasını yorumlarda yazmaya çalışırım. Unu kontrollü bir şekilde ilave ediyorum. Ve artık iyice koyulaştığı için spatulayı çıkartıyorum içerisinden. Yoğurma işlemini yaparken her zaman kenardan alıp ortada birleştiriyorum sürekli. Pürüzsüz hal alana kadar yoğuruyorum. Ve hamurumun toparlandığını görüyorsunuz. Ve artık hamuru masaya alabilirim. Masada şöyle iyice bir pekiştiriyorum hamuru. Bu aşamayı yapmanız önemli. Çünkü burada yoğurduğunuz zaman iyice pürüzsüzleşiyor. Elimle şöyle hafif yuvarlıyorum. Ve hamuru sadece dört eşit bezeye ayırıyorum. Fazla bezelere ayırmayacağız. Ayırdığım, kestiğim parçaları elimle şöyle küçük küçük beze yapıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapıyorum. Rahat beze yapabilmeniz için kestiğiniz kısımları içe kıvırmanız gerekiyor. Böylelikle fazla un kullanmadan, elinize yapışmadan rahat bir şekilde bezeyi elde edebilirsiniz. Diğerlerini de aynı şekilde yaptım. Aynı masadayken üzerine streç örtüp yirmi dakika beklettim. yirmi dakika bekleyen hamurun bir tanesini alıyorum. Şöyle hafif unla bir yemek tabağı büyüklüğünde merdane ile açacağım. Çok büyük bir açma işlemi yapmıyoruz şu anda. Bu yeterli. Diğer bezeleri de aynı şekilde açıyorum.
Ve yeterli. Şimdi bu aşamada otuz beş gram tereyağını eritip üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve unların her yerine eşit gelecek şekilde yağlıyorum. Hamurun yağsız hiçbir yerinin kalmaması gerekiyor. Eğer yağlanmayan kısmı kalırsa üst üste koyduğumuz için hamurlar birbirine yapışır ve bekleme süresinde birbirlerine yapıştıkları için onları tek tek açmamız imkansız olur. Bu yüzden sabırla her yerini yağlıyoruz. Biraz yağ sürüyorum. Şöyle elinizle dokunarak her yerinin yağlandığına emin olalım. Ve son açtığım hamurumu da üzerine aldım ve güzelce yağlıyorum. Üzerini streçle hiç hava almayacak şekilde kapatalım. Bu aşamada on beş dakika dinlendirmemiz yeterli. Dinlenen hamurun bir bezesini masaya alıyorum. Hamur pamuk gibi. Görüyorsunuz, hiç yani zorlanmadan elimle küçük küçük hareketlerle hamuru açıyorum. E, bu tip hamurlarda yorum geliyor bana. Ben sizin gibi açamadım, hani incecik olmadı gibi yorumlar geliyor bana. Bu ununuzun kalitesiyle, hamuru bekletme sürenizle alakalı olabilir. İnanın en kolay hamur açma yöntemi bu. Gerçekten hiç uğraşmadan çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Tabaktaki yağdan üzerine şöyle hafif gezdiriyorum. Elimle şöyle her yerine eşit gelecek şekilde yavaşça sürüyorum. Çünkü hamur incecik olduğu için çok çabuk yırtılabilir. Üzerine biraz un serpiyorum. İsterseniz daha daha da çıtır olmasını istiyorsanız nişasta da serpebilirsiniz. Ben un kullandım. İlk önce alt kısmını ortaya doğru katlıyorum. Alt kısmından da ortaya doğru katlıyorum. Ve yan taraftan güzelce sarıyorum. Bir kenara alıyorum bunu. Şimdi bu aşamada bir beze daha masaya alıyorum.
Elimle küçük hareketlerle hamuru açıyorum. Gördüğünüz gibi dinlendikçe güzelleşen bir hamur. Tabii, e, çok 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 uzun sürelerde dinlendirmemeye çalışın. Çünkü çok uzun süre dinlendirirsek eğer bu sefer hamur oda sıcaklığında da olduğu için kendisini aşırı derecede salar ve bu sefer açamayız. Sürekli kopmalar yaşarsınız çekiştirirken. Ben de zaten buralarda çekerken çok çok, e, yavaş bir şekilde dokunarak yapıyorum. Çünkü hamur incecik olduğu için yırtılabilir. Ama öyle çok da kolay yırtılan bir hamur değil. Kolay bir hamur. İkinci hamuru daha detaylı gösterdim açma kısmını. İlkinde bayağı detaylı göstermemişim. Şöyle her yerini eşitledikten sonra üzerine diğer hamurda uyguladığım gibi yağını sürdüm, ununu serptim. Aynı şekilde katladım. İlk rulo yaptığım hamuru bu hamurun üzerine alıyorum ve ikisini birden sarıyorum. Hamura başlarken dört bezeye ayırmıştık. İkili ikili şekilde diğer hamurlara da aynı işlemi yapıyoruz ve iki tane böyle rulo yaptığımız hamurumuz oluyor elimizde. Uç kısmındaki kalın yeri alıyorum ve sarıyorum. Ve bu hamuru bir kaba alıp üzerini streçleyip derin dondurucuda bir on beş yirmi dakika dinlendiriyorum. Ve derin dondurucudan dinlenen hamurumu çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi ne donmuş ne de donmamış bir hamur. Hafif sert. Şimdi bunu ikişer parmak kalınlıkta kesiyorum. Görüyorsunuz keserken bile zaten yanlardan katları görünüyor. Kat kat bir hamur oldu. Şöyle göstereyim size. Bakar mısınız? Kat kat. Bu yerken de böyle tel tel dökülüyor zaten. Bu aşamada hamurun bir kısmını hafif baskı yaparak oraya bir oyuntu yapıyorum. İçerisine kaşar koyuyorum. Alt kısmını kapatıyorum. Üst kısmını bozmuyorum ama tel tel, kat kat şeklinde kalıyor.
Gördüğünüz gibi. Diğerlerini de aynı şekilde orta kısmını oyuyorum. İçerisine kaşar koyuyorum. Ben bu defa kaşarlı yapmak istedim ama bu tel tel olduğu için gerçekten kaşar çok yakışıyor. Eğer farklı içlerde de denerseniz lütfen bana yorumlarda belirtin. Patatesli yaptım ya da ne bileyim kıymalı yaptım çok güzel oldu diye söylerseniz ben de denemek isterim. İç kısmını diğerlerindeki olduğu gibi şöyle hafif oydum. İç harcını koydum ve yanlardan üst kısmını bozmadan yapmaya çalışıyorum. Piştiği zaman üst kısmının tel tel hali görünmeli çünkü. Çok güzel görünüyor öyle olduğu zaman. Bu arada sizin düşünceleriniz benim için çok önemli. Bunu her zaman söylüyorum. Gerçekten önemli. Ben bu işi yapıyorum ama izlenip de birilerine faydalı olabiliyorsam bu beni daha çok mutlu ediyor. Eğer faydalı oluyorsam lütfen bana yorumlarda belirtin. Mutlu olurum. Şimdi hepsini hafif yağladığım fırın tepsimin üzerine aldım. Elimle şöyle hafif baskı yapıyorum. Biraz daha büyütüyorum. Çünkü durduğu yerde biraz toparlandı. Üzerine tabağın içindeki kalan yağı da sürüyorum. Bu tip hamurları fırına vermeden önce fırınımızı ısıtmamız gerekiyor. Ben fırınımı önceden ısıttım ve iki yüz dereceye ayarladım. Artık fırına gönderiyorum. Ve pişti. Şu an mutfağın kokusu efsane. Gerçekten videoya kokuyu da koyabilmek isterdim. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. İçerisindeki kaşar da erimiş. Görüyorsunuz. Muhteşem ve incecik duruyor gerçekten. Bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımın iyi yerlere gelebilmesi için sevdiklerinizle paylaşır ve ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.